Merhabalar, selamlar sevgili canlarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalından ben Elif. Hepinize sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Umarım iyisinizdir bir tanelerim. Varlığınıza, sağlığınıza, huzurunuza, ekonomik gücünüze her zaman duacıyım. Rabbim darda ve zorda olana yardım elini uzatsın temenni ediyorum. Rabbim bizim dualarımızı da kabul buyursun diliyorum. Kimin ne zaman duasının kabul olacağı belli olmazmış. Ben de bütünün en yüce hayrına dualarımı var ediyorum tatlılarım. Bugün Kadınlar Günü'ne özel bir video çekmek istedim. Kanalımdaki tüm dişil enerjisine, onurlu ve gururlu mücadelesini veren dişillerime Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Kadınları hafife almak acizliktir. Kadınların varlığını kabul etmek büyük bir erdemliktir. Kadınlarımızın varlığına önem ve anlam teşkil eden tüm erillerimize de teşekkür ediyorum canlarım. Bugün yine 3 kart seçeceğiz tarotla. 3 kart aklımdaki kişinin olası durumu hakkında bilgi edinmeye çalışacağız. Akabinde de kahve falı bakacağım canlarım. Sizin niyetinize, kolektifin en yüce hayrına olsun diliyorum. Niyetlerinizi alın, rezone olun ve aklınızdaki soru işaretlerine cevap alın umuyorum. Aynı zamanda olumsuzlukları evrene geri gönderin. Olumluları mutlaka bilinçaltınıza ve zihninizde yer edin canlarım. Hemen 3 kartımızı seçeceğiz. Bakacağız aklımızdaki kişinin güncel durumu, enerjisi nedir? Benimle alakalı düşünceleri nedir? Buna bakacağız bir tanelerim. Birinci kartımız, 2 ve üçüncü kartımız. Bir tanelerim, kupa ası kartı geldi. Aklınızdaki kişinin güncel durumunda ilişkisiyle alakalı bir geri dönüşüm isteği ve pişmanlığı var. Yani yaptıklarından, ettiklerinden, size çektirdiklerinden çok büyük bir pişmanlık, çok büyük bir olumsuz enerjiye kapıldığını, bu rehaveti, bu kara bulutu üzerinden atamadığını büyük bir pişmanlıkla, büyük bir erdemlikle sizden özür dilemese bile, ki egosu yüksek olduğu için özür dileyeceğini asla düşünmüyorum. Özür dilemese bile size yakınlaşması, size sıcak davranması, sizinle ilişkiye odaklanması, bazı soru işaretlerinize cevap olması ve samimiyeti özürün bir başka versiyonu diye düşünüyorum. Aklınızdaki kişinin şu anki güncel durumunda size adım atma isteğinin çok büyük alevlendiğini, bu konuda kendini frenleyemeyerek size odaklanmak istediğini söyleyebilirim. Her an haber alabilirsiniz. İlişkinizle alakalı her an iletişime geçebilirsiniz bir tanelerim. Evet, Kılıç Kraliçesi kartı eril dişillerimi bize temsil ediyor. Dişillerimin hayatla vermiş olduğu mücadelede zorlu yokuşların rampalarını çıkarken omuzlarındaki yükün ağırlığı hiçbir zaman onları yıldırmayarak hedeflerine ve idealist kişiliklerine ulaşabileceğini, maddi manevi, ruhsal, duygusal ilişkileri ve ekonomik güçleriyle alakalı doğru yönde ve doğru kararlarda olduklarını işaret ediyor. Yani liderliğini korumak adına verdiği savaşta mücadelesine mutlaka odaklanacak.
Çünkü bu kart bunu çok net olarak yansıtıyor. Bazı dişillerim çok zor dönemden geçiyor. Bu enerjiyi çok yoğun olarak alıyorum. Her şey üst üste gelmiş. Bir de ilişkisinden darbe yemiş ama yılmamış, yıkılmamış, hala umutla mücadelesinde ve savaşında devam ediyor. Bu dişillerimi ayakta alkışlıyorum, takdir ediyorum. Çünkü gelecekleri aydınlık ve parlak. Kendi çizdikleri yolda, kendi verdikleri mücadelede, kendi savaşlarında muhakkak zirveye odaklanacaklar bir tanelerim. Son olarak Kupa Kraliçesi kartı. Bakın, Kupa Kraliçesi kartı haberci bir kart. Beklentileri olanlar haber alacaklar. Bu işsel olarak da olabilir, ilişkileri konusunda da olabilir. Özellikle işsel bir takım beklentiler var. Çünkü son zamanlarda iş ile alakalı muallakta ve muammada kalan çizgiler var. Kariyer babında ertelenen imza sülküleri var ama iş ile alakalı beklentileri olanlar, ekonomik gelecek ile alakalı beklentileri olanlar güzel haberler alacaklar. Buna keza ilişkileri ile alakalı beklentileri olanlar ilişkilerindeki haberle birlikte yeniden yüreğinde büyük bir aşkın dehasal gücüne kapılacaklar. Uğradığınız haksızlık, yaşadığınız zorluklar, var olan sıkıntılar ekarte olacak diyebilirim. Bu enerjide bunu çok net olarak alabiliyorum. Bir de şöyle bir gerçek var. Şu anda birbirlerine sırtını dönen eril ve dişiller var ama ilişkiyi sevgisizlikten bitirenler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani alacağınız bir haber olmayabilir. İlişki tek taraflı yürümez. Karşı taraf size sevmediğini söylediyse, eğer engelleri yoksa bunu siz daha iyi bilirsiniz. Engelleri yoksa, gerçekten sizi sevmiyorsa bunu hissedersiniz. Bu enerjiyi siz yüreğinizde hissedersiniz. Sizi sevmeyenin peşinde artık umut etmeye çalışmayın. Ama platonikler için şunu söyleyebilirim. Platoniklerde yani karşılıklı bakışmalar, karşılıklı hisler var ama platonik olanlar var. Yani henüz birbirlerine açılmamış yeni ilişkiler var. Bunların da yeni bir haberle ilişkiye devam ya da ilişkiye başlangıç sağlayacaklarını söyleyebilirim. Ama şunu tekrar yinelemek istiyorum. Eril ya da dişil hiç fark etmez. Karşınızdaki kişi sizi sevmediğini bir şekilde size aktarır. Ve siz bunu bir şekilde algılarsınız. Bunu kabullenmeniz gerekiyor. Hayır beni seviyor diye devam edip onun ardında koşmak sizi hayal kırıklığına ve kalp kırıklığına sürükler. Ama son olarak da şunu söyleyeyim, tarot açısından son olarak da şunu söyleyebilirim. İlişkiler konusunda yeni oluşumlar, yeni haberler, sevdiği sevdiğine kavuşacak bir takım süreçler hakim olarak ön planda bu enerjide bir tanelerim. Hemen şimdi kahve fincanımıza odaklanıyoruz. Niyetinizi alın lütfen. Ben niyetimi sizin adınıza aldım, odaklandım. Bütünün en yüce hayrına odaklandım. İnşallah umut ettiğiniz her şey, tüm soru işaretleri cevap olur telvede. Bakalım.
Bu arada kahvemi damla sakızlı içtim. Size de tavsiye ederim. Çok seviyorum damla sakızlı kahvemi. İnşallah bazı dostlarımla birebir kahve içme şansını yakalayacağız. Çünkü buradan çok güzel dostluklar, çok sağlam birliktelikler yakaladık. Bu dostlukların sadece sosyal mecralarda kalmasını istemiyorum. Birebir görüşmelerde mutlaka olacak. Birkaç dostumla görüşüyorum. Çok sağ olsun Serpil Hanım var Almanya'dan. Almanya'dan bana ziyarete geldi. Bakın Almanya'dan sadece beni görmek için geldi. Gerçek dostluk budur. Kendisine de buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki var. Evet canlarım, hemen başlıyoruz. Oo, çok karışık. Aklınız o kadar karışık ki, yüreğiniz o kadar sıkıntıda ki bu sıkıntıların üstesinden gelemeyeceğini düşünüyorsunuz ama çok şükür ki yüreğinizde, kalbinizde ve ruhunuzda bir güç var. Bu güç sizi bu sıkıntıları arındırmak adına mutlaka doğru yöne sürükleyecek. Çünkü yüreğiniz paramparça olmuş, kalbiniz paramparça olmuş. Hem maddi hem manevi hem ruhsal hem duygusal köşeye sıkışmış gibi hissediyorsunuz ama bunlar geçici bir his, geçici bir düşünce. Çünkü telvede kara bulutların gittiğini, arkasında çok güzel bir güneş bıraktığını, bu güneşin sizi taçlandıracağını ve ilişkinizle alakalı yaşamsal zorluklardan kurtularak ilişkinizdeki tekrarlılığı ifade ediyor. Yani ilişki var. Mesela kopuk ilişkilerle alakalı yüreğinde çok buruk hisler yaşayan, adaptasyon eksikliği yaşayan, kendini bulamayan, benliğini kaybeden bir takım canlarım var. Ama şu noktada bir eril ve dişil konuşması olduğunu gözlemliyorum. Ağız ağza vermişler, hararetli bir konuşma var ve bu konuşma akabinde hemen toparlanma olacağını söyleyebilirim. Çünkü bir çember var, çemberin içinde de kocaman bir kalp var. Yani eril ve dişilin hemen arkasında çemberin içinde kalp var. Bu kalple ilişkilerindeki iyileşmenin varlığını bize çok yoğun olarak yansıtıyor bir tanelerim. Her ne kadar şu anda yaşadığınız sıkıntılar söz konusu olsa da ilişkinizde yeni gelişmeler, yeni ataklar mümkün olarak ön planda. Ama bazı yollar var, gitmemeniz gereken yollar var, tıkanık yollar var. Bu tıkanık yolları zorla açmaya çalışmayın. Bu yollar size hayır teşkil etmiyor. Bu yollar karanlık yollar. Bu nedir? Etrafınızdaki işgüzar insanların olumsuz yolları olabilir. Aile konusunda yaşadığınız sıkıntıların olumsuz yolları olabilir. Yani bazı şeyler olmuyorsa mutlaka bir hayrı vardır. Yani olmayacak bir şeyi de zorlamanın bir anlamı yoktur bir tanelerin. Bu yüzden bu yolları tercih etmeyin. Yani iki tane yol var. Kısa kısa bu yollar çok sıkıntılı bir yol. Bu yoldan geçtiğiniz süre içerisinde kendinizi geriye atacaksınız. Hem maddi hem manevi olarak geride kalacaksınız. Halbuki ilerleyebilecek kadar da güçlü ve yetkin bir kişiliksiniz ama Dediğim gibi bu yollar size olumsuzlukları hibe edecek, üst üste sıkıntılar gelecek. Aman aman diyorum canlarım benim, sakın. Sıkıntıların üzerine tabii ki de gidersiniz ama mantıklı sıkıntıların üzerine gidilir. Boş insanların ya da boş kişilerin size yarattığı kaosun üzerine gitmek çok doğru bir karar değil. Bu kaos sizi daha fazla büyük kaoslara, büyük olumsuzluklara ve düşüşünüze vesile olur ve bu düşüşlerinize de sevinecek etrafınızda çok insanlar olur. Bu tarz insanlara asla ama asla papuç bırakmayın, ekmeklerine yağ sürmeyin canlarım. Ayrıca şurada bir bayrak var. Bayrak şöyle söyleyebilirim. Hani bir arsa almak istersiniz, bir ev almak istersiniz ya da bir kredi çekmek istersiniz. Bunun gerçekleşeceğini ortaya koyuyor. Yani bu bir ev alımı, araba alımı yahut miras hak edişi olabilir. Devlet kapsamında bayraklı bir kapının önünde sizin feraha ulaşacağınızı, maddi ve maneviyatlarınızı toparlama sürecine ulaştırabileceğinizi ortaya koyuyor. Şurada bir gemi var. Bakın çok net. Gemi sizin yolculuğunuzu, seyahatinizi işaret ediyor. Çok uzun zamandır gitmek istediğiniz bir yer var ama bazı insanların gölgesinde kalmış. Bu kavuşma da olabilir. Yani sevdiğiniz kişiyle aranızda mesafe olabilir. Ona kavuşmak, ona gitmek, onunla bütünleşmek istiyorsunuzdur ama yollarınız tıkanmıştır. Bu yolların açılacağını deniz yolculuğu ile, tabii bu kara yolculuğu da olabilir, hava yolculuğu da olabilir. Bu gemi sadece sizin seyahatinizi ibare ediyor bize. Yani seyahatinizi işaret ediyor bize diyelim, daha doğru olur. Bu seyahatin sonu aydınlık ve ferah, çok güzel hatıralarla, çok yüce duygularla, moral ve motivasyonunuzu dengede kurarak geri dönüşümünüz söz konusu olarak ön planda. Bakın şu dipte bir eril yüzü var. Şöyle söyleyeyim, hafif böyle tombulumsu, gözleri çok güzel, böyle çakır, gözleri aydınlık ve parlak, gözlerinin içi gülüyor, aşkla gülüyor. Bu kişinin de size adım atmak istediğini gözlemliyorum. Yani açık tenli, gözleri çakır ve hafif yuvarlak yüzlü olduğunu söyleyebilirim. Hemen yanında da B harfi var. Yani barış olabilir. B harfiyle erkek isim gelmedi aklıma. Barış olabilir. Gerisini siz artık anladınız canlarım. Yani B harfli bir erkeğin size gelmek üzere olduğunu çok net olarak söyleyebilirim. Çünkü kaya var. Şu ileride hemen kaya var. Kayalıkların üstünde sırtını dönmüş bir dişil kişisi var. Ve hemen arkasında çakır gözlü beyefendinin suratı var. Yani ne diyor? Biri sizi gözetliyor, biri sizi takip ediyor, biri size gelmek için can atıyor diyor. Bu da ilişkilerdeki kavuşmayı çok net olarak bize yansıtıyor. İnşallah diyelim. İnşallah kavuşmalar olsun bir tanelerim. Aynı zamanda son olarak fincan içerisine odaklandığında yılan var. Bakın zehirini akıtmış size. İlişkinizle alakalı zehir akıtmış. İlişkinizde yalan yanlış beyanlar kullanarak ilişkinizi zora sokmuş, ilişkinizi bitiş çizgisine sürüklemiş. Bu kimdir? İlişkinizdeki üçüncü şahısların gölgesi, bilginiz olsun canlarım.
Hemen fincan tabağımıza odaklanıyoruz bir tanelerim. Fincan tabağımıza odaklandığımızda bakın bir yol var. Bu yolun doğru bir yol olduğunu söyleyebilirim. Bu yola mutlaka gideceksiniz. Bu yol sizi sevdiğinize, bu yol sizi ideallerinize, bu yol sizi huzurlu yuvaya mutlaka sürükleyecek. Şu kısımda tam olarak bir ay var. İlişkinizle alakalı hane içerisindeki nazar ve kem gözlere istinaden hane içerisine ay doğuyor adeta. Bu gelecekle alakalı aydınlık ve parlak süreçlerin mümkün olduğunu işaret ediyor. Şurada tertemiz düşünceler var. Zihninizin ve bilinçaltınızın temizleneceğini, bazı konuşmalar, bazı iletişimler, ilişkinizle alakalı yeni başlangıçlar sizin aklınızı, fikrinizi, yüreğinizi, kalbinizdeki odaklanmayı tekrar kararlı bir şekilde ilerleteceğinizi ortaya koyuyor. Yani temiz düşünceler, temiz haberler, ilişkinizle alakalı yeni gelişmeler, yeni kavuşmalar söz konusu. Ayrıca şurada küçücük bir yüzük görüyorum. Çok zayıf olan, böyle parmağı böyle çok narin olan bir dişil kişisinin yüzüğü parmağına takmak üzere olduğunu söyleyebilirim. Bu da nedir? Yüzüğü parmağına taktı, evleniyor mu? Hayır. Nişan olabilir, söz olabilir, aile tanışması olabilir. İlişkisindeki ciddiyeti bize çok net olarak yansıtıyor canlarım. Ancak şurada öcüye benzeyen bir bayan enerjisi var. Yani öcüye benzeyen derken yanlış anlamayın lütfen. Böyle üstü başı yırtık, virane, deli divane gibi adeta. Bu kişinin size zarar vermek için siperde beklediğini gözlemliyorum. Çok net, bakın çok net. Bu kişiye sakın ama sakın, nasıl desem, güvenmeyin. Yani bu kişi sizin etrafınızdan bir kişi. Akraba olabilir, uzak akraba olabilir, arkadaş ya da dost çevreniz olabilir. Bu kişi sizin bereketinizi, kısmetinizi ve nasibinizi çalmak istiyor. Bu kişi sizin ardınızda canavar olarak duruyor. Bu kişiye asla asla fırsat vermeyin. Bu kişinin çok tehlikeli olduğunu söyleyebilirim. Bu kişiden arınmanızı temenni ediyorum. Çünkü neden biliyor musunuz canlarım? Bu kişi sizin ilişkinize de zamanında müdahale etmiş. İlişkinizin bu hale gelmesine de vesile olmuş. Yetmiyormuş gibi lokmanızı yiyip sizin enerjinizi almış, sizin umudunuzu almış, sizin mutluluğunuzu almış. Çok işgüzar ve çok tehlikeli olarak yansımış. Bu kişiden uzak durmanız gerekiyor. Yani etrafınızdaki kişileri tekrar gözden geçirip mesafe koymanız gereken bazı şahsiyetler var. Bu şahsiyetlere mesafe koymadığınız süre içerisinde ne başarılı olabilirsiniz, ne mutlu olabilirsiniz, ne de ilişkinize dört elle sarılabilirsiniz. Bu kişinin kem gözlü bakışları size nazar hibe ediyor. Sizin hanenize bereketsizlik ve nasipsizlik hibe ediyor. Rabbim bu tarz insanlardan hepimizi korusun. Rabbim bu insanın şerrinden bizi korusun diliyorum canlarım.
Umarım anlatabilmişimdir bir tanelerim. Güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Videoya yorumlarınızı bekliyorum. Desteğinizi de bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağlıklı bir günde tekrar görüşmeyi ümit ediyorum. Kendinize çok iyi bakın bir tanelerim. Hoşça kalın.